Cumhuriyet Halk Partisi Merkezi Yönetim Kurulu tarafından İzmir İl Başkanlığı görevine Şenol Aslanoğlu'nun atanmasının ardından yönetim akıbetinin ne olacağı merak konusu olmuştu. Dün gerçekleştirilen Merkezi Yönetim Kurulu'nda yeni İl Yönetim Kurulu belirlenmiş oldu. Mehmet Türkbay'ın milletvekili aday adaylığı için istifa etmesinin ardından Cumhuriyet Halk Partisi Karabağlar İlçe Başkanlığı koltuğu boş kalmıştı. Edinilen bilgilere göre Karabağlar için bir mutabakat sağlanmış bulunuyor. Aksi bir gelişme olmazsa Cumhuriyet Halk Partisi İzmir Büyükşehir Belediye Meclis Üyesi Bülent Sözüpek ilçe başkanı olarak atanacak. İzmir Büyükşehir Belediye Başkanı Tunç Soyer, Büyükşehir Belediyesi'nin yıkılan ana hizmet binasının yerine yapılması planlanan Şehir Meclisleri binası için İzmir Ekonomik Kalkınma Koordinasyon Kurulu'nu topladı. Başkan Soyer, bir bina değil, demokrasi anıtı yapmış olacağız dedi. İzmir'in Gaziemir ilçesindeki Sarnıç Mahallesi'ndeki iki B araziler için otuz yıldır beklenen tapu sorununda sona gelindi. Hak sahibi vatandaşlara arazilerin tapularını alabilmeleri için ilk tebligatlar yapıldı. Buca Belediyesi bin sekiz yüz yetmiş iki yılında Buca'nın ünlü üzümünü Avrupa'ya ulaştırmak için Levantenler tarafından yapılan ve iki bin altı yılından beri atıl durumda olan tren yolu hattı için harekete geçti. Mülkiyeti Türkiye Cumhuriyeti Devlet Demiryolları'na ait hattı kiralayan belediye yaklaşık kırk bin metrekare alan için proje hazırladı.
Demir koltuklar kalksın. Burası aslına uygun bir şekilde burayı şey yapalım. Bunu gerekirse aynı sırada şunda da devam ettirelim abi.
Tamam.
Bu sonradan yapılmış bir yer değil mi şurası?
Tabii. Ek bina. İstasyon.
Şimdi neresi abi şey?